Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Android telefonlarımıza virüs bulaştıysa bu virüsü nasıl temizleriz ve bu virüsü telefonumuza girmemesi için telefonumuzu nasıl koruruz, bunu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, ilk önce yapmamız gereken iki tane seçenek var. Bu ikisini de yapalım. İkisi de önemli çünkü. Birincisi, ayarlara girip uygulamalardaki çerezleri temizleyeceğiz. Uygulamalara girip Chrome'u bulup buradan depolamaya geliyoruz. Ön belleği temizle diyoruz arkadaşlar. Daha sonra hafızayı yönet ve tüm verileri temizle diyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tekrardan birkaç tane daha uygulama var. Onlardaki çerezleri de temizleyeceğiz. Daha sonra Google, Google Play hizmetleri, Google Play Store. Bunlarda da aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Depolamaya girip hafızayı temizle, ön belleği temizle diyeceğiz. Arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra tekrardan söylüyorum. Chrome arkadaşlar, Google, Google Play hizmetleri ve Google Play Store. Bunların dördünde de ön belleği temizle ve hafızayı temizle yapacağız. Veriyi sil veya veriyi sil oluyor bazı uygulamada. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bu yukarıdan gelen virüs bildirimleri büyük ihtimalle bir daha gelmeyecek. Daha sonra Google Play Store'ya girip buradan Avast programını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi indireyim. Avast programını indiriyoruz arkadaşlar. Bu program da sizi virüslerden koruyacak. Virüsten korunmanın başka yolu yok arkadaşlar. Program ile korunuyor. Çünkü gözle gördüğümüz bir şey değil. Programımızı açıyoruz. Kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar.
Kurulumu yaptıktan sonra ücretsiz sürüme devam et diyoruz. Ücretsiz olarak devam et. Şimdi arkadaşlar taramayı başlat diyoruz. Telefonumuzu bir tarasın. Burada seçenek çıkarsa izin vere tıklıyoruz. Buradan izin veriyoruz arkadaşlar programa. Standart taramayı kullan. Bu yaptıklarım sürekli gelmeyecek arkadaşlar. Programı yeni kurduğum için bu işlemleri yapıyoruz. Şu anda tarıyor telefonu. Ortalama bir 2 dakika falan sürer taraması. Benim telefonumda pek bir şey yüklü olmadığı için benim telefonumda ortalama 1 dakika içinde tarar diye tahmin ediyorum. Tarama bitti arkadaşlar. Burada ondan sonra bir defalığına böyle bir seçenek geliyor. Bunu etkinleştir deyip buradan onayla, daha sonra ayarları aç diyoruz. Buradan yüklü servisler, buradaki kapalı olanları açıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda taramayı yaptı. Buradan geri çıkıp buradan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Burada temizle var. Temizleye basıyoruz. Erişime izin ver. Dediğim gibi bunları bir defalığına yapıyoruz. Programı yeni kurduğumuz için. Daha sonra direkt tara ve temizle diyeceğiz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız.
Geri çıkıyoruz arkadaşlar. Temizle dediğimiz anda temizliyor. Yani ilk başta taratıyoruz. Daha sonra temizliyor. Telefon şu anda temizlendi. Buradan da hızlı temizlik diyebilirsiniz. Bunu pek kullanmıyorum ben ama telefonunuzda çok virüs varsa, çok problem yaşıyorsanız buradan da temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar, telefonunuza virüs girdiyse telefonu bu şekilde temizleyip telefonu da virüs programı ile korumaya altına alabilirsiniz. Burada yazdığı gibi arkadaşlar, telefon cihazınız güvende, Avast sizi koruyor diyor. İşlemleri kısaca tekrardan anlatayım. Ayarlardan uygulamalara girip uygulamalarda arkadaşlar uygulamalardan Google Chrome, Google arkadaşlar Chrome, Google, Google Play hizmetleri ve Google Play Store, bunlara teker teker tıklayıp depolamaya girip buradan ön belleği temizle, veriyi sil. Daha sonra da hepsini teker teker yaptıktan sonra da Google Play Store'dan arkadaşlar Avast programını indiriyoruz, kuruyoruz ve virüs taraması yaptırıyoruz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben mümkün olduğunca size cevap vermeye çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.